Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Hunger Games oynayacağız. Şuradan bir oyuna girelim. Takımlı gitmiş. Hangisine girsek? Şuraya sola girelim. Bir saniye var. Oy. Yavaş yavaş oluyor da o adam karakteri bir garip ha. Baksana şu kafaya. Görseler hack zanneder. Şöyle dur, şöyle yapıp duruyor. Ha değilmiş ha. <laughs> Oyunda sıkıntı çıktı. Hadi başlıyor. Sandıklardan pek de iyi bir şey çıkmadı. Ama bak. Ne kadarsa o kadar. Ben niye tıkladım ki? Hı. Şuradaki sandığı almaya çalışalım arkadaşlar. Aldık. İçinden yemek falan çıktı. Şuradaki adamı öldürelim arkadaşlar. Zırh falan pek iyi değildir. Gel gel. Hadi. Hadi hadi. O beni öldürecek resmen. Şuradan kılıcı seçelim. Sandık filan, mızır filan çıkarsa sandıktan iyi olur. Burada kapı olması lazım. Ha, şuradan gideceğiz galiba. Ah, lüks bir ev tarzı. Her zamanki gibi. Bir tane daha diamond çıkarsa şey yaparız. Ha, elmas kılıç.
Pek bir şey değil de ama orada sanki yemek gibi bir şey olması lazım. Allah Allah. Acaba o niye yanıyor? Yanması hiç normal değil. Şuradan üst kata çıkalım. Hadi açsana. Anlamadım gitti. Sandık da açılmıyor. Ya oyun dondu ya da bir şey oldu arkadaşlar. Ya yok. Üstü kapalı ondan dolayıdır. Şurada bir tane yok değilmiş. Ben işte evden çıkalım arkadaşlar. Pek bir şey yok. Şuradaki evin içine girelim. Hı. Doğru düzgün bir zırh çıkabilse. Ha bak bu da güzelmiş. <laughs> Üç boyutlu falan. Hı. Şu ekmeği yiyelim. Hı. Ya bu ne ya, sandık falan hiçbir şey çıkmıyor. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ne yapak? Bir gidelim, başka bir şey var mı? Kayıt ediyor galiba. Hı. Evet ediyormuş.
İnşallah sandıklar yenilenmiştir. Evet, yenilenmiş. Hı. Yok be. Ne yapak arkadaşlar? Videomuzun burada sonuna gelelim. Aa, yeni video için 5 like, 5 like, 5 like ve abone olmayı unutmayın. Güle güle.